Erzurum'un Aşkale ilçesinde Mart kapıdan baktırdı, kazma kürek yaktırdı adeta. İlçede yoğun kar yağışı etkili oldu. İlçe beyaz örtüyle kaplandı.
Mart kapıdan baktırdı, kazma kürek yaktırdı. Erzurum'un Aşkale ilçesinde kara kış kendini yeniden gösterdi. Lapa lapa yağan kar bölgeyi etkisi altına aldı.
Bahar geldi diye sevindik. Ee, kış geldi görüyorsunuz. Mart gel, Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaptırır. Bu gerçek bir şeydir. İşte kar yağıyor.
Uzun kış aylarında eskiye nazaran çok az kar yağışı olan Aşkale güne karla başladı. Sabahın erken saatlerinde başlayan kar yağışı tüm bölgeyi etkisi altına aldı. Yağış, Kop Dağı eteklerinde bulunan Bozburun ve Kapıkale köylerinde etkisini artırdı. Yoğun kar yağışı nedeniyle Aşkale ilçesi beyaz örtüyle kaplandı.
Bahar geldi diye sevindik. Fakat kış geldi, ortalık kötü oldu.
Bazı bölgelerde yoğun kar yağışı nedeniyle görüş mesafesi düştü.